Chris?
Grekçe'de meshedilmiş demek. Şimdi bizi e, Zeytin Dağı'na götürebilirsiniz. Zeytin Dağı'na, çünkü Kudüs'e bizi bağlantısını kuracak.
Böyle Hristiyanlarda bir Mesih, böyle yağ batırıp alnına bir yağ sürmeli, haç yapmalı bir Mesih hareketi var. O mu Mesihlenmiş?
Aslında Mesih kavramı meshedilmekten geliyor. Biz ne yaparız? Mesih'te başı meshederiz değil mi mesela?
Başı Mesih, evet.
Vemsahu bi rusekum, vemsahu rusekum, başınızı meshedin diye işte abdest alırken Maide suresinde.
Evet.
Şimdi meshedildiğimiz zaman kendimizi bir kuvvetle, abdestle, abdest suyuyla işaretlemiş oluyoruz. Ben namaza hazırım. İşaretliyoruz yani.
Hı hı.
Yüce Rabbimin huzurunda görev almaya hazırım. İsrailoğullarında da Hazreti Musa'dan sonra İsrailoğullarının krallarında, krallar bahsinde Tevrat'ta görevin başına geçecek kralı meshederlermiş. Davud Aleyhisselam, şu görmüş olduğumuz yer neresi? Kudüs'teyiz.
Evet.
Zeytin Dağı. Bu alan komple yüz kırk dört dönümlük alan Mescid-i Aksa. Hazreti Davud Aleyhisselam döneminde inşası başlıyor.
Hı hı.
Süleyman Aleyhisselam zamanında inşası tamamlanıyor. Bu görmüş olduğumuz Kubbetü Sahra'nın orada İbrahim Aleyhisselam'ın ilk ibadette bulunmuş olduğu Kubbetü Sahra kayası var. Kayanın üzerine bizi götürebilirsiniz. Kayanın yakınına bizi götürebilirsiniz. üç yüz altmış V R görüntüyle. Orada Davud Aleyhisselam'ın bir krallığı var. Hatta ilk kral olarak İsrailoğullarında e, Talut'u saymazsak ondan sonra krallığı inşa edip de o bölgeleri eline geçiren Fatih komutan o.
Hı hı.
Burada Kubbetü Sahra kayasının olduğu yerdeyiz. Altta Ruhlar Mağarası'nın olduğu alan var. İlk kral olarak onun başını meshediyorlar. Ve diyorlar ki ahir zamanda gelecek olan bir peygamber olacak. O da Mesih, meshedilecek. Yani kral olarak gelecek. Diyorlar ki o yüzden meshedilecek, Mesih olacak kişi de Davud'un soyundan gelmeli. Mesih programında uzun uzun konuşmuştuk.
Evet.
O da Davud'un soyundan gelecek Meryem'in oğlu aleyhisselam İsa aleyhisselam diyorlar. Mesih kavramı da buradan geliyor. Kris ismi Greklerce böyle konuşuluyor Roma'da.
Evet.
Yani o anda bir paganizm hakim.
Hı hı.
Kris diyorlar. Yani Christos, Hristiyan kelimesinin özü buradan geliyor.
Evet, Hristiyanın özü Chris, kökü.
Peki Kris'i buradan anladık.
Evet.
Mıs, Mıs nereden geliyor? Kris, Mıs.
Christmas. Christmas. Evet, Mas nedir?
Yani o ise tabii ki Roma İmparatorluğu, tekrardan haritaya bizi götürün lütfen. Roma'yı imparatorluğa taşıyan kişi kimdir? Sorayım mı Recep abi? Emre abi. Abi Roma'yı Cumhuriyet'ten, ki diktatörlük cumhuriyeti vardı Roma'da.
Evet.
Hani Roma yasaları, Roma yasaları diyoruz ya, işimize geleni alıyoruz, işimize gelmeyeni almıyoruz. Roma diktatörlük üzerine kurulu bir cumhuriyetti. Sonra bir adam çıktı, kısa bir zamanda o diktatörlüğü cumhuriyet yaptı. Çok meşhur bir adam. Kim o adam?
Bravo, bak nasıl bildi. Sezar'ın hakkı Sezar'a dedi. Bildi Emrah abi. Bu görmüş olduğunuz yer normalde Anadolu coğrafyasında. Buranın genel hakimi kimlerin elinde? Perslerin elinde. Biraz da uzaklaştırın haritadan bizi.
Evet.
Jules Caesar döneminde kendisini milattan önce kırk sekizlerde yapmış olduğu bir Jül, Julian harit takvimi var. bin beş yüzlü yıllara kadar bu Jül, Julian takvimi geçerli olmuş.
Hı hı.
Zaten onun üvey evladı var. August, zaten Ağustos ismi de oradan geliyor. July'dan da Jules Caesar'ın Temmuz'u geliyor. Yani aslında isimler bile Julian, Jules Caesar atıfta bulunuyor.
Hmm. Julien, August. Evet.
August, onun üvey evladı Ağustos atıfta bulunuyor. Her gün, her yıl, her ay bunları görüyoruz ama tarihçesini bilmediğimiz için bundan uzağız. Jules Caesar kısa bir krallık döneminde, Cumhuriyet'in başındayken büyük hamlelerle dağınık olan bölgedeki lejyonları toparlıyor ve büyük bir imparatorluğa dönüştürüyor. Roma İmparatorluğu, ama sürekli yüzlerce yıl kendilerinin mücadelede bulunduğu Persler var.
Evet.
Pers diyarı büyük bir diyar. E tabii ki savaşlar gibi barışlar da oluyor. Ticari anlaşmalar da oluyor. Böyle olunca onlardan birçok kavramdan etkileniyorlar. Bunlardan bir tanesi de din kavramı. Nasıl ki Orta Anadolu'da Kibele vardır, ana tanrıça kendisi işte bereketin tanrıçası olarak anlatılır.
Hı hı. Hı hı.
Bu batıya Artemis olarak geçmiştir.
Romalılar doğuya gelince, doğuyu fethedince bu doğudaki din kavramından etkileniyorlar.
Tabii ki şimdi,
Ve onların tanrılarından da etkileniyorlar.
şimdi Roma'nın doğuya işgali gibi doğunun da batıya işgali var.
Evet.
E bu işgallerde doğal olarak da elinizde bulunduğu zaman dilimi içerisinde bir etkileşim oluyor.
Doğru. Hı hı.
İlişkiler oluyor, ticari anlaşmalar oluyor. Bunlar da dinsel olarak etkiliyor. Çünkü bir de Perslerde Mitraizm denilen bir din var. Mecusilik haricinde. Zaten Zerdüşt ne zamandı? Milattan önce altıncı yedinci yüzyıllar Zerdüşt'ün geldi. Hatta Zerdüşt peygamber midir değil midir? Bir gün onu da konuşuruz programımızda.
Mitra, Perslerin inandığı bir dinlerden biri.
Perslerin inandığı dinlerden bir tanesi. Çünkü diyor ki onların büyük bir tanrısı var.
Mitraizm, evet.
Ahura Mazda.
Mitra.
Bu Ahura Mazda, hatta anlatmıştık Mesih programında, onun oğlu olarak, Tanrı'nın oğlu olarak Mitra, Mesih olarak gelecek diye bekliyorlar.
Hı. Hı hı.
Hatta o yüzden İsa Aleyhisselam'ın doğumunu Noel'ine buraya bağlayacağız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.